Merhaba. Arkadaşlar biliyorsunuz şu anda e, içinde bulunduğumuz e, süreçte arkadaşlar, yani koronavirüsünde hepimiz evdeyiz. Ve ben de evdeyken zamanımı güzel değerlendirmek istedim ve bir sürü kitap okudum. Zaten önce de görüyorsunuz. Şu ana kadar bunları okudum ama daha bir sürü de okuyacağım. E, ben de size okuduğum kitapları göstermek istedim. Haydi başlayalım. Ben ilk arkadaşlar bunu okudum. Bu şekilde Büyük Şeytan Drakula. Ee, birazcık korkunç gelebilir şu kapaklarından ama hiç de korkunç değil. Ee, şöyle içinde böyle çok güzel figürler var. Böyle bir kitap. Ve ben bu imzalı kitabımdı. Arkadaşlar ben bundan sonra şu şekilde bir yarışma kitabım vardı. Onu okudum. Edep Mektebi. Ufka Yolculuk. Bu da yine çok güzel bir kitaptı. Yazıları da tam işte benim sınıfıma göre bir yazı tipi vardı. Gerçekten çok bu da güzel bir kitaptı. Bundan sonra bu eskiden ablamın da ablam bana vermiş, çok güzel okuyabilirsin diye Mektuptaki Sır. Bu da yine çok güzel bir kitaptı. Ee, Mektuptaki Sır. Böyle içinde bir sürü kitap, hikaye vardı başka başka. Ee, sadece demek ki yani buradaki en güzel hikaye Mektuptaki Sır'dı. Onun için onu koymuşlar. Alalım. Ondan sonra yine ona benzer bir kitap. Bu da en güzel hediye. Yine bunun da en güzel hediye olmasının sebebi en baş, yani en güzel hikayenin arkadaşlar bu olmasıydı. Bundan sonra arkadaşlar e, siz olsaydınız ne yapardınız var. Bunu da ben çok severek okudum böyle. Hatta akşam yatarken dedim böyle akşam yatarken sürekli ben okuyorum aslında kitap arkadaşlar. Hem de arkadaşlar şöyle balıklarım var benim. Onlara bakarken daha güzel okuyabiliyorum. Şu şekilde göstereyim size balıklarımı. Böyle kitaplarım var. Ee, böyle pardon böyle balıklarım var. Ee, daha sonra arkadaşlar Küçük Cadı Melis Tatilde. Bu da yine çok güzel bir kitaptı. Böyle, bu da bölüm bölümlü bu şekilde. Çok güzel sihirli kitapları çok severim. Bu da o şekildeydi. E, küçük bir cadı kızın hikayesini anlatıyor. Bundan sonra arkadaşlar Levent Edirne'de. Levent'in serilerini okumayı yine çok seviyorum. Çok güzel şeyler var içinde. Burası da Edirne'yi anlatan bir kitaptı. Yine bunu da çok sevdim. Bundan sonra Kral Şakir'in bir kitabı. Dostum Bu Çok Havalı. Belki okuyanlarınız, bilenleriniz vardır. Çok güzel bir kitap yine bu. Ee, bu şekilde. Yine ben çizgi roman okumayı çok severim. Böyle. Bunu okudum. Daha sonra da Ben Zavallı Değilim. Bu da yine çizgi roman. Bu şekilde. İlk sayfada böyle karakterleri falan tanıtıyor. Çok güzel ve çok eğlenceli bir kitap. Hatta burada kitaba övgüler var. Çok güzel bir kitap. Ve şu anda okuduğum kitabı da göstermek istedim. Harry Potter Felsefe Taşı. Ee, aslında bu Harry Potter dün geldi elime. İnternetten istemiştik. Ee, şunu belki alanlarınız olursa gerçekten çok güzel bir kitap. Özellikle şu an sadece e, bakalım hatta otuz beş sayfa okudum ve şu ana kadar gerçekten çok zevkli bir kitap. İçinde arkadaşlar şunu söyleyeyim, e, böyle alacaklarınız için ben de bilmiyordum bunu ama gerçekten bu da beni alıştıracak. İçinde hiç resim yok. Bu şekilde eğer alanlarınız olacaksa. Ee, ama yine de çok güzel bir e, kitap olacak. Kitap diye şey yapıyorum. Ve arkadaşlar şunu da göstermek istiyorum. Bunu da Harry Potter'la beraber internetten aldım ama daha okumadım. İlk önce Harry Potter'ı şey yaptım. Hatta içinde şöyle bir not vardı. İdefix'ten almıştım. Gerçekten çok güzel bir kitap. Hatta bu, bu kitaptan bir tane daha var. Arkadaşlar Harry Potter'da bu kitabı da Gizli Bahçe kitabını da internetten aldım ve yanında şöyle bir not geldi. İdefix'ten aldım. Çok güzel bir kitap sitesi. Ve Zeynep'e sevgilerimle güzel okumalar yazıyordu içinde. Ee, İdefix'te arkadaşlar sadece kitap değil bir sürü şey var. Oyunlar var. Sonra sonra PlayStation oyunları var. Böyle diziler var. Böyle güzel şeyler var. Filmler. Ee, bunu da Harry Potter bittikten sonra okuyacağım. Yine bu da açıklamasına göre çok zevkli bir şey olacak. Özellikle son macerası. Soluk soluğa okuyacağınız heyecanlı bir macera. Mary diye bir kızı anlatıyor büyük ihtimalle. Annesi ve babası bir salgında ölmüş arkadaşlar.
Ve yanında artı bu da yine arkadaşlar Türkiye İş Bankası'nın yazdığı bir kitap. Böyle yanında artı bir tane de gizli bah- e, ayraç veriyorlar. Aynı kitabın. Ben bunların hepsini İdefix'ten aldım. Yani hepsini değil, şu ikisini İdefix'ten aldım. Harry Potter'ı da Gizli Bahçe'yi de. Ee, Harry Potter'ı gerçekten çok severek okuyorum. Ee, daha bu arkadaşlar insanlar e, düşündüğüm kadarıyla birçoğu yatarak, birçoğu da böyle telefona bakarak, birçoğu da ders çalışarak geçiyordur diye düşünüyorum ben bu tatilde. Ama arkadaşlar bana göre bu tatil böyle hem evden çıkmamamız için hem de evde neler yapabileceğimizi öğrenmemiz için bir şey arkadaşlar. Ben de böyle kitaplar aldım kendime. Böyle e, biriktirdiğim paralarla. Ve çok güzel bir şey olacağını böyle kendim bir kitaplık yapacağım en sonunda okullar açılınca ve inşallah okullar açılır çünkü evde canım çok sıkılıyor bu kitapları okumadığım haricinde. Tabii ki de yine şeylere, telefonlara falan bakmamız gerekiyor ama kitapta okumak gerekiyor. Benden bugünlük bu kadar. Okuduğum kitapların hepsini size bu şekilde gösterdim. Böyle. Bu nottan iki tane var benim. Ee, iki tane kitap içinde ayrı gelmişti ama ikisi de İdefix'in. Öh, düşüyorlar kitap yayınlarım. İdefix'ten. Gerçekten siz de İdefix'ten alışveriş yapabilirsiniz. Ee, görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Evde kalın arkadaşlar. Ee, evde kal hashtag ile. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.